O zaman ben bunu verin bereket o zaman yolu söyler siz verirsiniz.
Heh. Heh. Tamam.
Bu kimmiş? Komşu mu?
Evet komşu.
Ama bak nerede?
Sen kuş ver. Kuş gösterme.
Tamam oğlum tamam.
Muhammed abi kim o çocuk?
Benim çocuğun okul arkadaşı.
Neye gelmiş?
Bir tane kağıt vermiş, bir şeyler yapmış arkadaşına. Başka bir arkadaşına.
Kağıt mı?
Başka bir arkadaşına bunu ver. Ya çocuk bunlar. Resim mesim yapmış.
He.
Tamam mı? Benim çocuk ona götürsün diye. Tamam mı? iPhone. Anlıyor musun?
Elma resmi çizmiş oraya.
iPhone. Evet.
He.
Burada resimler çok zeki bir çocuk. Tamam mı?
<laughs>
Çok zeki bir çocuk bu çocuk ha. Yani öyle bir şey değil yani.
Ay maşallah.
Tabii.
Bunlar ne böyle ya? Bir sürü grafik yapmış buraya.
Ya bu şimdi iPhone'daki şekilleri yapmış bunu. Tamam mı? iPhone'un şekillerini yapmış. Tamam mı? iPhone'un içindeki şekilleri yapmış. Şunu sayma.
Allah Allah.
Enter demiş. Bak. Görüyor musun? Bak.
He.
Kırık CRTR, tamam mı? Yükle Türkçe yazmış. <laughs> Tamam mı? Artısı var. Allah'ım ya. 1 2 3 4 5 ABC şeyde tuşları yapmış. <laughs> Tuşları yapmış. Allah.
Klavye yapmış oraya.
Klavye yapmış hepsini ha.
İlginç bir ya.
İnternet çekiyor. <laughs>
Sen çocukken ne yapıyordun? Böyle şeyler yapıyor muydun?
Yani evet, ipnelik yapıyordum, ne yapacağım? <laughs> İnternet çekiyor yazmış YouTube'e.
İnternet çekiyor mu yazmış?
Tamam mı?
Ay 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 ay. İnternet çocuğu bunlar ya.
Ya Allah.
Aa, tuhaf. İşte kupalık kuşu kaldırdı.
Evet. Kaldırdık ama daha henüz hazır değil. Hiç hazır değil yani. Daha bu en az 20 günü var.
Şimdi hazır olmayan haline bakalım.
Tabii. Oradan zaten yürür.
Bu kuşun ablasını izlemiştik değil mi?
Tabii kaç sefer atlıyor yani be. Hep hedef, hep hedef.
Şu an bende.
Hiç hedefin dışına oynuyor muydu?
Yok ya, o kadar güzel kuş. Bakalım inşallah yavru alacağız ondan.
İnşallah. Yani düşün yani.
Benim hedefçilerle vurduk işte.
O kadar giriyor ve de o kadar fazla giriyor yani hedefe. En az 40. Üstünü sen söyle. 80-90 de. <laughs>
Vallahi iyi. Bir geçsin bakalım bunun gelişti.
Ne vardı? Onun bir az takla eksikliği vardı, tamam mı? 2 takla, 3 takla, bazen 4-5 takla.
Güzeldi, güzeldi abi. Kuş iyi kuş öyle olur abi.
Değil mi?
Güzel abi. Ne yapacaksın sen bol taklayı ya? Bol bol çalışıyor daha sen ne yapacaksın?
Çok çalışıyor ya.
Yani 30 metresini ne yapacaksın? 50 metresini ne yapacaksın ya?
Değil mi?
Güzeldi abi.
Evet.
Sesi de güzeldi.
Bir de aranan
İşte akılda kalıyor ha. Şimdi yani uçarken sanki oynarken şu an görüyorum onu yani. Şimdi akılda kalıyor işte. Böyle güzel kuşlar akılda kalıyor yani.
abi yani bu kanalda o kuşun videosu var.
Evet. Nerede bu?
Geziyor.
Nereye gitti?
Gezsin hayvan. Gelişlerini çekeceğim şimdi onu.
Bu tarafına. Ha, taklayı dönenler oldu.
Var bende de birkaç tane var taklayı dönen.
Heh. Gökkök taklayı dönmüş. Sarı kız taklayı dönmüş.
İyi uçuyorlar. Atmaca nasıl? Atmaca durumu?
Atmaca yok şu an. Geliyor arada sırada böyle de alamadı şimdiye kadar çok şükür.
Abi demek ki sen Mart'ın sonunda başlayacaksın abi.
Evet öyle yapacağım yani.
Sen bu sene burayı
Yoksa yazık ettim benim kuşlarıma. Yazık ettim. Yarışmaya uçuracağım kuşların hepsine yazık ettim. Çok erken başladım, tamam mı?
sen bu sene gördün burada ortamı.
Evet.
Baksana şimdi atmaca bir şey yok. Demek ki Mart ayına kadar, sonuna kadar, hatta Nisan'ın birinde sen başla burada.
Evet, evet. Bayağı yüksek.
Mart ayında böyle Mart'ın sonuna doğru yavrular yeni yeni düşmüş. Eşe de ona göre atacaksın. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bak ne güzel uçuyorlar.
Evet.
Şimdi atmaca yok, bir şey yok.
Evet. Bu kuş her türlü oynar burada. Her türlü oynar.
Şu yere baksana abi ya. Muazzam. Uçurum kenarı. Böyle yer nerede ya?
Nerede?
Sessiz sakin.
Aynen. Evet, anlat bakayım, dinleyelim. <laughs>
Şimdi ben bugün kupaya kuş attım.
Evet.
Kuşun kanadında bir arıza vardı zaten. İyileştirmiştik. Ya biz iyileştirdiğimizi zannediyoruz. Ama bu meğersem kuşun kanadı hala arızalıymış. Kuşu
Sana Gente alacağız. İnşallah Gente vuracaksın.
vuracağız inşallah, bakalım.
Evet.
Yanık hakkına ikinciye bir daha uçuracağız kuşu.
Düzelecek.
Geçen sene uçurduğumuz şampiyon kuş zaten. Ne yapalım? Misafirimiz de vardı birkaç tane. Doğru dürüst bir şey izletemedik. Kuşumuz da yapmadı. Yani 55 dakika uçtu, 60 dakika gibi bir uçtu. Yerine indi. Öyle 3-4 sefer oynamaya çalıştı ama yok, gidemiyor kuş. Fişeğe çıkıyor, bırakıyor, bir daha fişeğe çıkıyor. Yani kanadına yüklenemiyor. Yani o kuş kesinlikle öyle, hatta 3 gün önce de uçurdum. Kesinlikle öyle bir şey yapmıyordu ya. Videoları var bende. Ben bu ara sıra böyle çekiyordum, atıyordum. Fişeğe girdi mi seferini bir güzelce böyle bitirmeden alanı terk etmiyordu yani. Bugün beni şaşırttı. Hatta dün de dinlendirdim. İyi oynasın diye. Çünkü çok yoruldu.
Bak kuşlar geziyor ha.
Kuşlar gezer abi.
Bunlar geziyor. Nereye gitti?
Yarışma işi şans abi biraz da.
Evet, kısmet.
Ben o kuşu şimdi tedavi edeceğim. Olursa. Olmazsa 4 hakkımız daha var Kocaeli'ye. Ondan sonra diğer turnuvalara da haklarımız var. Yarışmalar güzel. İnşallah sen de uçurursun.
İnşallah inşallah. Bu kuşlardan umutluyum bakalım. Şimdi birkaç tane hafif başlayanlar var. Onları görürüz.
Tekte kuşun var mı şimdi?
Tekte kuşum vardı dediğim gibi. Onu verdim. Tamam mı? Geliyor, geliyor buraya. Hedef burası. Tamam mı? Bu kadar muazzam oynamaya rağmen geliyorsun sen gidiyorsun şuraya atıyorsun. Geliyorsun oraya atıyorsun.
Bir sıkıntı vardır abi.
Yani çıkarttım elimden.
Vardır bir sıkıntısı ya. Niye hemen şey tüye girememiştir?
Ya tüye girdi, girdi, tüye girdi.
Allah Allah. Kanadında var mı bir anormallik?
Hiçbir şey yok. 10 numara.
Ha.
Oyunun yani mükemmel, muazzam.
Bir tane seyirci de geldi. Bak bak. Kolunu böyle yapıyor.
Bunu çekmiyor, meşhur olmak istemiyor o. O gizli sanatçı.
Gizli.
Evet.
Gizli sanatçımız.
O
Seni çekmem hiç. Bundan sonra istesen de çekmem zaten.
reis. Evet.
Küstüm yani.
Reis seni bir daha çekmeyiz.
Küstüm seni.
Niye?
<laughs> Ha, insin şunlar da bir uçuralım.
Tekte kuşum yok diyor. Doğru mu söylüyor bu adam? Tekte kuşum yok diyor. Göndermiş mi?
Bir tane vardı sattık da bir tane vardı verdik.
Söyledi ya. Adam dürüst adam. Yani şey yaptım diyor. Ama acele etmiş bence ya. Acele ettin abi.
Ya çok kuş var biliyor musun?
Ama olabilir.
Başka ben onun üstüne düşemem.
Şimdi bak kuşun bir sıkıntısı vardır. Kuş şuraya iner bak, şuraya iner, şuraya iner. Bir sıkıntısı vardır ya.
Ya buraya inecekler ya. Buraya inecekler buraya ha. Böyle inecekler buraya.
Tamam şimdi bak o kuş kanadına yükleniyor. Belki kanadında bir arıza var bak. Biz bugün
Sen yem verdin mi?
bunda yine vardır tekte kuş ya.
Var birkaç tane var da.
Pek böyle randımanlı değil diyorsun. Versin abi versin. Aç ayı oynamaz.
Ayna kuyruk tarikleri kaldır. Tek.
He?
Ayna kuyruk sarı kırık kaldır diyor tek diyor.
Arkalara git. Baktım atmacı alacak tek kuş salmıyor anda mecburen. Yani oradan yukarıdan birileri pırıltı yapıyor.
O mineral taşı sende de varmış.
Alıyor arkadaş sağ olsun.
Royal'den ben de aldım bir tane.
He, alıyor. Sen
30 TL.
4-5 tane alıyor. 4-5 tane alıyor.
Ben de alıyordum 4-5 tane. Dur dedi.
Gerek yok 4-5 tane. Bir tane al yeter. Bir tane al yeter.
Ben
Benden kopya çektiniz, tamam mı? Bir şey bilmiyordunuz da benden kopya çektiniz.
Şşş. Yok. Ben onu alıyordum 4-5 tane.
Gerek yok.
Aklıma geldi bir anda görünce. Sakarya'ya giderken. Bu ne yapıyorsun dedi ya. 4-5 6 tane alınır mı dedi.
Yok. O dörtlü paket halinde. Onlardan alırsan tamam ucuz olur yani.
Tamam. 30 TL'ydi tanesi.
Ayranın orada 65 liraydı dün akşam.
Yok ya biz şeyden gittik. Köseköy'de. Kenarda yolun kenarında var ya.
Tamam.
Orada uygundu ya. Aynısı değil mi?
Ha.
Belki daha kaliteli olabilir ayağı.
Royal yazıyor. Omega 3 yazıyor üstünde.
Sendeki kuşun kız kardeşi.
Evet. Öz mü?
Öz.
Anne baba aynı mı?
Aynı.
İyi bir at bakalım. Geldi zaten ya.
Elleme, girecek oyuna. Kaç kere? Kaç kere?
İyi bak. Gel.
Karşıda bak. Ha burada.
Şu an tuhaf.
Ateş mi yapıyorlar?
Ben dedim ki kanatlarında güç yok. Kanatlarında güç yok.
Yok yok yok. Girecek o. Sıkıntı yapmayın. Yavaş yavaş. Acele etmeyin. Ben onu
Kanatları zayıf. Nedense.
Yok, genel olarak bu aralar kuşlar böyle bir keyifsiz, oyuna başlayayım mı başlamayayım.
Kendini yukarı alamıyor böyle, tamam mı? Yani güçsüz bir geliyor kanatlar. Ne oluyor yani?
Yokladı öylesine. Uçmak istemiyorlar.
Alıp gidemiyor yukarı. Alıp gidemiyor yani.
Ha. Yani.
Şu an rüzgar da var ama. Yani yukarı alıp gidemiyor yani kendini.
Evet.
Yani şimdi daha nereden geleceğini dahi bilmiyor. Tamam mı? Yani yer dahi yapmadı daha kendine. Ama o dumanlı değil mi? Çok güzeldi.
girdi.
Daha çok zamanı var bu kuşun.
Var var.
Ama bak bugünlerde yavrular böyle hani yani böyle bir değişik mevsim geçişimi var.
Kanat şeyi yok be, gücü yok ya.
Alerjik galiba.
Anlamadım ki.
Hayvanlar yüklenmiyor abi.
Yüklenemiyor ya. Ateş çıkartması lazım bunun ya.
Mayıs'ta değişir ama kuşlar.
Bak ocağının başında eşe atacaksın.
Tamam mı?
Bu eşe atacak kuş değil ha.
Ya öyle değil.
Biz bundan bahsediyoruz.
İlk damızlıkları söylüyorum. Erken çıkan yavru güçsüz kaldı işte.
Damızlıklar ayrı.
Erken çıkıyor.
Ha şöyle. Aferin bak. Aferin. Hırs var yani, bindirecek üstüne.
Yapacak, yapacak. Yapacak inşallah. Ben bundan çok umutluyum ya.
Yapar yapar. Annesinin kızı.
Tabanı var.
Şey, ablası ateş çıkartıyordu. Ablası güzeldi.
Tabanı var. Her türlü tabanı var.
Doldurur doldurur daha bu. Zamanla doldurur.
Ne var bu ablasından bir iki takla fazla atacak yani. Bir, tam benim istediğim 4-5 taklaya ulaşacak.
Vallahi Muhammed abi bu kuşu değerlendir.
Bak aynı onun gibi bak bak.
Yarışmalık kuş olur bu.
Olur ya.
Gerçekten hem keyif verir hem güzel sayı yapar.
Yapar.
Güzel sayı yapar.
İnşallah Allah'ın izniyle. Umutluyuz.
Seni kupalarda görmek istiyoruz artık.
İnşallah. <laughs> Sen de bütün kupalarda ikinci ol, tamam mı?
Ya şimdi nasip, bak bugün geldi adamlar, kuşumuzun kanadı sakatmış. Toparlayamadık kuşu bir türlü.
Birinci kim olursa olsun. Bütün kupalarda ikinci ol, tamam mı? En iyisi her kupada ikinci olmak var ya. Bence her tarafta birinci olmak gibi bir şey. Bak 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 bak.
Geldi bak yine.
Hadi oğlum. Ya,
Elleme iniş.
Bak şimdi bu kendini indirmeye geldi bak. Bak şimdi dolaşıyor dolaşıyor dolaşıyor. Bak şimdi bir daha gitsin gelsin. Ters takla attığı için şey oldu. Bak oraya indirecek kendini. Bak onun haricinde hiçbir yere indirmeyecek. Hedefe indirecek kendini. Ama sen git dumanlı öbür tarafa indir kendini.
Hırslı bunlar ya. Hedefine iner bunlar.
Hedefine iner, evet.
Aferin. Bak. İşte biraz daha böyle toparlayacak kendini.
Hiç hareket yaptık mı? Hiç bir şey yaptık mı?
Yok.
Hiç kıpırdamadık bile.
Yerine indi hayvan.
Hiç böyle kıpırdamadık bile bak. Bak. Gördün mü? 10 numara bir iniş. 10 numara bir iniş Allah'ın izniyle. Ama dumanlı bunu yapmadı. Dumanlı. Dumanlı gitti ta oraya attı. Gitti ta oraya attı. Ki hayatımda izlediğim en iyi kuştu. Öyle söyleyeyim yani. Çok keyif verici. Ne oldu? Çıkarttık elimizden.
Bedavaya verdi.
Bedavaya verdik.
Hangi o dumanlı ya?
Tek aynalı dumanlı vardı.
Benim kuşlardan mı?
Yok.
Ha yok yok, tamam tamam. Pardon pardon. Bizimkinde saz vardı değil mi?
Yok.
Bir tane başlattım, onlardan öldü. Ateş yaptı tak. Hap verdik gece.
Bu aynı olabilir.
Yavru dumanlı ya. Çok küçük bu daha ya.
O dumanlıyla bunun hiçbir alakası yok. Bu başka dumanlı, tamam mı? Bak. Daha kanada girmediler bu kuşlar. Daha kanat atmadılar daha.
Bu da geziyor mu çok?
Geziyor.
Ha.
Gezer. Bak gitti bile. Nerede? Yok. Aha, geldi.
Sabah uçurdum onu. Uçtu.
Nasıl? İyiydi değil mi?
Cansız.
Cansız değil mi? Ha, göğsünü şuraya vurdu. Ters takla attı, şuraya vurdu göğsünü buraya.
Ha.
Göğüs kemikleri kırıldı böyle. Elini elliyorsun, takır tukur göğüs kemikleri.
Orayı sil Muhammed. Evet.
Hı?
Orayı sil.
Yok be. Benden kuş istiyor. Kuş var mı diyor. Bayağı uzun gidiyordu ya.
İndirecek yani.
Buna ne oldu böyle ya?
Dinlenmesi lazım. Dediğim gibi abi kuşlar bir tuhaf yani. Senlik bir şey yok yani.
Sabah da mı böyleydi bu?
Sabah biraz daha iyidir tabi.
Açık daha iyi.
İkinciye uçmuş hayvan.
Böyle uzun gidiyordu böyle. Tak
Yani ikinciye uçunca hayvan ne yapsın abi?
ta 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 gidiyor yani. Hı?
Göğüs kemikleri de kırıldı. Uçmazlar. Bu aslında çöp oldu da.
Bu mu?
Tamam.
Niye çöp ya?
Kırık çünkü kemikler uçmaz.
Kemikleri kırık ha. Doğru.
Tamam canı yok. Vereceğim bebeğe gitsin. Bak uğraşma.
Göğüs kemikleri kırık ya.
Uğraşma, hiç uğraşma.
Düzelir düzelir.
Ters taklatınca gitti o.
Düzelir ya o. Kaynar o, kaynar.
Kaynasa da
Kaynar düzelir ya göğüs kemiği.
Bir hafta oldu.
Bak bir tane de bir tane yabancı kuş var bak yukarıda bak. Makara, kelebek.
Kelebek oğlum.
He?
Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım bak. Rüzgar var. Bak kendini rüzgara veriyor, indirecek yani orada.
Canı yanıyor. Canı yanıyor. Tamam mı? Kuş hata yapabilir her anda. Niye? Çünkü canı yanıyor normal.
Evet. Gidiyordu yani. Gidemiyor. Ha. Yağ görüyor musun?
Yaz da geldi.
Yağ uçuyor.
Ne?
Bak.
Madara olacağız yoksa. İki dumanlıyı da kaldır, onlarla beraber uçur o koyu dumanları. Yılmaz abiden gelenleri kaldır peşine.
Diğer bir favori bu kuş.
O bugün hiçbir şey yapmadı. Boş.
Ha. Bak nasıl gidiyor görüyor musun? Daha da gidecek bu kuş.
Kuşu gördü.
Uzayacak yani. Babası da öyleydi. 40-45. 40-45.
O kadar gidiyor yani.
Evet, hep öyle.
Erken başlamış kuş, güzel.
Ne var? Hedefine de gelecek, inecek. Öyle sinir oldum ki kuşa. Böyle güzel bir kuşu başka bir tarafa atar mı ya?
Sabretseydim biraz belki düzelirdi ya.
İki kere sabret.
Ertuğrul. Gel sen de bizi.